Yapıyordu, o yüzden kapattım. Şunu kapat. Arkadaşlarım günah sokacak. Arkadaşlar bakın nasıl bu. Bana bakın arkadaşlar, bakın nasıl vuruyorum. Arkadaşlar ya kafam biraz acıdı da. Acıyor. Arkadaşlar bakın. Böyle vurabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın şimdi ne yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Ben arabası var kahramanım arkadaşlar.
Arkadaşlar Kutay'a like atmayı unutmayın. 1230 bin like gelsin Kutay'a.
Evet arkadaşlar, ne patlaması? Ne benim? Ne şimdi kadar bulma. Gördünüz mü? Bu videoya bir like patlaması istiyorum.
Like patlaması diyorsan Kutay. Like patlaması ne demek biliyor musun sen?
He.
Like'ların patlayacak, azalacak. Öyle.
Doğru mu arkadaşlar? Yazın videoları.
Ya öyle, ben öyle duymuştum arkadaşlar. Galiba öyleydi.
Ama bazı videolarda like patlaması diyorlardı.
O zaman like patlasın arkadaşlar. Kutay'a 1600, 300, 1000, 30 like gelsin.
Evet arkadaşlar, like patlaması olsun.
Aynen arkadaşlar.
Ay. Ay şimdi ne oldu? Kaldım ya.
Kutay ben de yapabilir miyim? Çok güzel.
Kaldım görmüyor musun?
Ben seni kurtarırım.
Oh.
Kendimi kurtarırım. Şimdi arkadaşlar ben yapmak istiyorum.
Ya niye? O çok zor bir şey. Ben tam dene bakayım.
İşte yapmak istiyorum ama.
Ben bir daha düşmeyeyim. Arkadaşlar ben iyi yapmıyorum. Bir daha düşmeyeyim diye. Düşerken kafam yarılmasın diye kas kalkıyorum. Gördün mü? <laughs>
Arkadaşlar çok eğlenceli. Aha. Like atın.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Like atın.
Videoya olduğunu, yansıdığını.
Arkadaşlar like atın ya.
Evet ben kendim. Hala bak telefonun kamerasından duruyorum. Delmiyor Nike'ına. Galiba atıyorsunuz, ben görmüyorum da.
Arkadaşlar hadi like atın lütfen.
Arkadaşlar bunu yapan varsa şey. Bak şimdi bunu yapan varsa.
Arkadaşlar birileri hiç güzel. Arkadaşlar birileri hiç Kutay'a like atmazsa Kutay size kusar ve size videosundan atar, değil mi Kutay? Değil mi?
Evet. Dur ben oraya sünger koyuyorum.
Aa.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi like patlaması istiyorum sizden. Bunu yapmak için.
Aynen. Arkadaşlar lütfen Kutay'a bir sürü like gelsin.
Hadi şunu çek.
Çekiyorum.
Ve şunu sabır çek.
Tamam. Düştü arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Şimdi sen beni çek Kutay.
Tamam. O çekiyor zaten. Arkadaşlar biz Düzce'de yaşıyoruz.
Evet, biz Düzce'de yaşıyoruz.
Hayır, Berralar da Bolu'dan yaşıyor.
Dilarkent İstanbul'da yaşıyor. Arkadaşlar Dilarkent'i biliyorsunuz galiba. Dilarkent İstanbul'da yaşıyor galiba.
Berralar Bolu'dan da yaşıyor.
Yo, ben Bolu'da yaşamıyorum.
Yo, orada yaşıyorlar. Siz Berra'ya inanmayın arkadaşlar.
Yo, ben Düzce'de yaşıyorum arkadaşlar.
Benim videom bu. Yo, Bolu'dan da.
Ya.
Bolu'dan da yaşıyorum biliyorum.